Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gizem Avan, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde intern doktorum. Bugün sizlere Cerrahpaşa Tıp Fakültesi tercih edilmeli mi? Tıp Fakültesi seçerken nelere dikkat ettim, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikli olarak tıp fakültesi seçerken seçmeyi düşündüğünüz fakültenin eğitim sistemi nedir? Sınav sistemi nedir? Sınavlardaki kalma geçme oranı nedir? Sınavlardaki çıkmış oranı nedir? Bence bunları üst sınıflardan öğrenmelisiniz. Özellikle ikinci ve üçüncü sınıfa geçenlerden. Bu arada <laughs> videoyu çektiğim yer çok rüzgarlı, o yüzden kameram sürekli sallanıyor ve ben arada kameramı kontrol etmek zorunda kalıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Seçeceğiniz fakültenin eğitim sistemini araştırından kastım neydi? Bunu birazcık açmak istiyorum. Şimdi bazı fakültelerde dersler kurulda kurul kurul ilerliyor. Bazı fakültelerde yıl yıl ilerliyor. Yani mesela bazı fakültelerde bir ve ikinci sınıfta belli dersler alınıyor. Üçüncü sınıfta bunlara ek olarak patoloji, farmakoloji gibi dersler ekleniyor. İlk iki yıl mesela patoloji ve farmakoloji alınmıyor. Cerrahpaşa'da ve birkaç fakültede de kurul sistemiyle ilerleniyor. Bu kurul sistemi de ne oluyor? Atıyorum kardiyovasküler kurulu alıyoruz. Biz kardiyovasküler kurulun kardiyovasküler fizyolojisi, patolojisi, farmakolojisi, kardiyolojisi, kalp damar cerrahisi gibi o sisteme ait tıp fakültesindeki almamız gereken teorik dersleri o kurul içerisinde alıyoruz. Ben bunu daha çok seviyorum çünkü bence daha bütün şeklinde öğrenmeyi sağlıyor ve bence daha keyifli oluyor. Çünkü diğer türlü ikinci sınıfta çalıştığınız bir kurulun fizyolojisi var mesela. Üçüncü sınıfa geçiyorsunuz, patolojisini almaya başlıyorsunuz. Fizyolojisini hatırlamaya çalışıyorsunuz, orayla kontak kurmaya çalışıyorsunuz vesaire. Hani o bence bir tık daha yorucu bir sistem oluyor. Bunun dışında sınav sistemi. Köklü fakülte bence bu anlamda bir tık daha iyi oluyor. Çünkü köklü fakültelerde oturmuş bir sınav sistemi çıkmış birikimi oluyor. Sınavlarda çıkmış olmasa bile hocanın hangi konular etrafında durduğu, nelere önem verdiği, hangi soruları sorduğu, ne tarz sorduğunu en azından çıkmış soruları çözerek görebiliyorsunuz. Bu yüzden bence çıkmışları var mı yok mu öğrenmeniz iyi olur. Kalma geçme oranı. Bazı fakülteler öğrenciyi çok gereksiz yere zorlamayı seviyorlar. Bunu iyi bir şey olduğunu düşünüyorlar. Ama hani bu çok gereksiz bir şey. Cerrahpaşa'da böyle bir şey yok. Yani Cerrahpaşa'da öğrenciyi gerektiği kadar zorlarlar. Fazlasını zorlamazlar. Kimse öğrencileri böyle çok gereksiz yere saçma şeylerle zorlamaz. Ha, birkaç hocamız var ama hani diğer yerlere bakarak gerçekten sayıca çok az ve diğer hocalarımızın iyi oluşu onları tolere edebiliyor. Gideceğiniz veya seçmeyi düşündüğünüz fakültelerin klinik eğitimleri nasıl? Hastanesi var mı? Dördüncü, beşinci sınıfa geçtiğinizde klinik bilimler stajları alırken siz hastanede staj yapabilecek misiniz? Yeterli hasta görebilecek misiniz? Hasta popülasyonu ve çeşitliliği nasıl?
Bunları araştırabilirsiniz. Cerrahpaşa bu konuda gerçekten çok büyük ve çeşitli bir merkez. Çünkü Cerrahpaşa'da bazı hastalıkların özel günleri oluyor. Çünkü o hastalıkların merkezi Cerrahpaşa. Mesela Behçet. Behçet hastalığının merkezlerinden biri Cerrahpaşa ve bu yüzden Cerrahpaşa'da haftanın bir günü Behçet günü oluyor ve Behçet hastaları geliyor gibi böyle şeyler oluyor ve burası üçüncü basamak hastane olduğu için seçilmiş vakalar geliyor. Aynı zamanda normal vakalar da görebiliyorsunuz. Hani çok ciddi ve çeşitli bir hasta profili var. Çok fazla hastası var. Çok fazla hocası var. Çok fazla hocası var demişken gideceğiniz fakültenin bence akademisyen sayısına da bir tık önem vermenizi tavsiye ederim. Çünkü biz mesela bir stajı alırken, atıyorum pediatri, dahiliye vesaire alırken o stajın yan e, dallarında birkaç hocadan ders alıyorduk. Ama bazı fakültelerde bizim herhangi bir yan dalımızdaki hoca sayısı kadar total hoca sayısı var. Yani mesela bizim bir yan dalımızda beş hoca var atıyorum. Başka bir fakültenin total dahiliye hocası yedi sekiz tane gibi. Yani o yüzden bu anlamda da gideceğiniz fakültenin bence hoca sayısı, hocalarının işte akademik anlamdaki başarısı bence bir tık önemli. Çünkü siz onlardan eğitim alıyorsunuz. Bu anlamda yine Cerrahpaşa gerçekten iyi bir yer. Çünkü Cerrahpaşa'da yan dal olmasa dahi bir bilim dalında hocalar belli bir konu üzerine uzmanlaşırlar ve o konuda o hoca vardır, o ilgilenir. Mesela genel cerrahide kolon, meme, tiroid, karaciğer gibi böyle her biriyle ayrı ilgilenen hocalar vardır ve bunlardan biriyle alakalı bir hastalık olduğunda o hocalar ilgilenir. Dersini onlar anlatır gibi. Hani o açıdan böyle çeşitli hastalarda görebiliyorsunuz. Aynı zamanda bir alanda uzmanlaşmış hocalardan o alana dair böyle daha iyi detaylı bilgi de alabiliyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken noktalardan birisi bence akreditasyon. Çünkü eğer fakülteniz akredite değilse yurt dışında uzmanlık yapamazsınız. Ben zaten Türkiye'de kalacağım, yurt dışı seçmeyi düşünmüyorum, akredite olup olmaması benim için önemli değil demeyin. Çünkü altı yıllık bu süre içerisinde gerçekten fikriniz değişebilir. Büyüyorsunuz, burada gördüğünüz şeyler oluyor, yaşadıklarınız sizi değiştiriyor, düşüncelerinizi değiştiriyor, tanıştığınız insanlar sizi değiştiriyor, ilgi alanlarınız en basitinden kararlarınızı değiştiriyor. O yüzden eğer puanınız akreditasyonu olan bir fakülteye yetiyorsa mutlaka akreditasyon olan bir fakülteyi tercih etmenizi ben öneririm. Ama tabii ki yine son tercih sizin. Seçeceğiniz fakültenin öğrenci kulüpleri nasıl, aktivite düzeyleri nedir, İşte sosyallik düzeyi nedir, mizaçları nedir, bunlara dikkat edebilirsiniz. Cerrahpaşa'da bu Yeşilköy'e taşınma durumu olmadan önce öğrenci kulüpleri Daha aktifti aslında ama şu an var olan inşaat gereği bazı kulüplerin çalışma alanları da kısıtlandı. Ama yine de hala birçok kulübümüz çok aktif bir biçimde çalışmalarına devam ediyor. Bilimsel araştırma veya çalışma gibi şeyler isterseniz bunları sağlayacak kulüplerimiz de var. Sosyalleşme isterseniz bunları sağlayacak kulüplerimiz de var. Yardımlaşma isterseniz bunu sağlayacak kulüplerimiz de var. Ben birkaç tanesinin Instagram hesabını açıklama kısmına bırakıyor olacağım zaten. Oradan da bakabilirsiniz. Bu arada bu Yeşilköy'e taşınma olayı yeni tercih edecek arkadaşları ilk üç yıl boyunca etkilemeyecek. Çünkü ilk üç yıl boyunca aldığınız teorik ve uygulamalı eğitimleri Cerrahpaşa'nın Fatih yerleşkesinde alıyor olacaksınız. Dolayısıyla sizin Yeşilköy'le bir işiniz olmayacak aslında. Bütün eğitimleriniz Fatih kısmında olacak. Orada dahiliye kütüphanemiz de var, kullanabileceğiniz güzel bir kütüphane. Kütüphane demişken bu arada gideceğiniz fakültenin kütüphanesi var mı veya yakında kütüphane var mı? Bence bunu da araştırın. Bu da önemli çünkü komite zamanları çok önem arz ediyor. Seçmeyi düşündüğünüz şehrin barınma imkanları veya fakültenin, okulun barınma imkanları nelerdir? Bunlara bence dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle maddi gelir konusunda kısıtlı biriyseniz. İstanbul bu anlamda maalesef ki çok parlak bir şehir değil yani. Genel olarak barınma konusunda çok pahalı bir şehir. Ve eğer ki K Y K yurdu çıkmazsa veya okulun kendi yurdu çıkmazsa biraz böyle sizi barınma açısından zorlayacak bir şehir. Çünkü özel yurtlar çok pahalı, ev kiraları pahalı. Yani buraya gelmeden veya seçeceğiniz yeri seçmeden önce oradaki ev kiralarını, özel yurt fiyatlarını da araştırmanızı öneririm. K Y K'larda kalmak ve K Y K'da bir tıp öğrencisi olarak çalışmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Çünkü farklı fakülteden arkadaşlarla aynı odaya konuyorsunuz ve bölümlerinizin yoğunluğu bir olmadığı için birbirinizi çok anlayamıyorsunuz. Siz daha çok çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Odada çok çalışamıyorsunuz ama bir noktada odada da çalışmak zorunda olduğunuz zamanlar oluyor vesaire vesaire gibi. Cerrahpaşa'nın yurt imkanına gelecek olursam da eğer ki Cerrahpaşa'nın kendine ait yüz seksen kişilik kız, yüz yirmi kişilik erkek yurdu var. Fakat bu yurtlarda kapasite sayısına göre alım yapılıyor. İlk iki yüz öğrencilerine ücretsiz ve kesin çıkıyor diye biliyorum ama yine de teyit etmek lazım. Tabii ki önceden böyleydi. Cerrahpaşa'da Fatih yerleşkesine ve buraya nispeten yakın olan, Fatih'e yakın da buraya o kadar da değil yani bir saat sürüyor. Yakınlıkta olan Cevizlibağ K Y K var kızlar için. Erkekler için de F S M erkek yurdu var K Y K yine. Kızlar için beş yol K Y K var. Özellikle Yeşilköy yerleşkesine çok yakın. Bir de özel yurtlar var okul çevresinde. Yurt konusunda gerçekten birazcık kısıtlı bir şehir diyebilirim yani. Ve malum bir deprem olayı var. İstanbul'un hani deprem olursa diye çizilen profili maalesef ki çok parlak değil. O yüzden hani bunu göz önünde bulunduruyorsanız bu da bir değerlendirme ölçütü olabilir, bilemiyorum. Fiziki yapıya gelecek olursak Kampüs ortamı vesaire gibi şeylere. Cerrahpaşa bu konuda sıfır. Yani on üzerinden sıfır. Cerrahpaşa'nın fiziki şartları çok kötü. Çünkü şu an halihazırda devam eden büyük bir inşaat var. Cerrahpaşa'nın üst Cerrahpaşa dediğimiz kısmı tamamen inşaat halinde ve tarihi eserlerde olduğu için inşaat gerçekten iki yıldır sürüyor o inşaat yani. Yeşilköy'deki kısımda acil durum hastanesine taşındık ve burası da full prefabrik. Cerrahpaşa yerleşkesinde de prefabriklerimiz var. Ve ne Yeşilköy yerleşkesinde ne de Cerrahpaşa yerleşkesinde kampüs ortamı diyebileceğimiz ve öğrencilerin böyle çok da sosyalleşeceği yerler yok. Fakat Fatih yerleşkesinde Türkçe Tıp binasının altında bilardo masaları, piyano gibi şeylerin olduğu bir alan var öğrencilere özel. Kütüphanede koltuklar vesaire var. Bunlar dışında çok da sosyalleşecek bir alan yok. Hani genel olarak aslında tıp fakültelerinde kampüs ortamı olmuyor. Çünkü hastane olduğu için aynı zamanda çok fazla kampüs ortamı olmuyor. Ama Cerrahpaşa şu an fiziki şartlar olarak gerçekten kötü bir durumda. Maalesef ki. Umarım en kısa sürede düzeliriz. Fiziki şartlarını bir kenara bıraktığımda bence çok mükemmel bir fakülte. Ben hiç seçtiğim için pişman olmadım açıkçası. Şimdi burası Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nin Fatih'teki yerleşkesi. Burası dekanlık binasının olduğu yer. Burada aktif devam eden bir inşaat var ve belli bir süre maalesef ki devam edecek. O yüzden buraya gelecek kişilerin aslında bunu da bilmesi gerekiyor. Şu şekilde İnşaatın olduğu bölgeyle aramızda böyle bir şey var zaten. Üst Cerrahpaşa'nın inşaatı devam ediyor şu anda. İnşaatın ne zaman biteceği çok belli değil ama henüz yani bir iki yıl daha vardır diye garanti düşünüyoruz. Şu şekilde bir alanımız var. Dekanlık binasının sağ tarafında amfiler var. Sol tarafta Dahiliye Kütüphanesi'nin olduğu yer var. Şimdi size orayı da göstereceğim. Şimdi burası Dahiliye Kütüphanesi'nin olduğu bina. Şu karşıdaki yerde de tıbbi beceri merkezi gibi bir şey var. Burada maketler vesaire olacak. Burada tıbbi beceri eğitimleri olacak. Burada iç hastalıkları amfileri diyor. Burada ders görülen amfiler var. Aynı zamanda kütüphanemiz var. Gerçekten güzel bir kütüphane burası. O yüzden Cerrahpaşa yerleşkesinde ders gören ekip için güzel bir çalışacak yer oluyor. Ee, ilk üç yılda da full Cerrahpaşa'da olunuyor zaten. Şu şekilde amfiler var. Bunların şu an dışarıdan görünümü mümkün olmuyor. Aynı şekilde bir amfimiz daha var. Böyle Celal Öker isminde. Bunun içi gözüküyormuş, çok iyi. Tabii bu şekilde. Burada böyle e, staj derslerini alabiliyorsunuz. Türkçe'de ilk üç yılda genellikle EKU'da, Talibali, Aykan'da bir de Meliha Terzioğlu amfisi var. Onlar da ders görüyorsunuz. Burası kütüphanenin altındaki böyle oturabileceğimiz koltuklu alanlar. Şimdi birazdan kütüphanenin iç kısmını da göstereceğim ama orada konuşamayacağım. Sessiz olmam gerekiyor.
Bu tablo Atatürk'ün Cerrahpaşa'yı ziyarete geldiğinde çekilmiş bir fotoğraf. Ve her yıl on dört Aralık'ta önlük giyme törenimiz oluyor bizim. Atatürk'ün Cerrahpaşa'yı ziyarete geldiği tarihte yani. Bu arada hani Cerrahpaşalı olmak adına da bir şeyler söylemek istiyorum. Bizim hocalarımızın birçoğu Cerrahpaşalı. Öğrenciliklerini, uzmanlıklarını Cerrahpaşa'da yapmışlar veya uzmanlıklarını Cerrahpaşa'da yapmışlar. O yüzden Cerrahpaşalı olma bilincine sahipler. Cerrahpaşalı olmak gerçekten çok başka bir his. Bunu bu fakültenin kapısından girdiğiniz andan itibaren anlıyorsunuz. Ve burada yıllarınızı geçirdikçe çok kıymetli bir şey olduğunu gerçekten hissediyorsunuz. Hocalarla, asistanlarla işte ya burada hani o Cerrahpaşalı olmanın bir verdiği hissiyat var. Bir Cerrahpaşalı olma olayı var. Duygusu var böyle. Bir Cerrahpaşalılık var. O çok başka bir hissiyat ve fakülteden mezun olurken Cerrahpaşalı olduğunuz için gerçekten gurur duyarak mezun olacağınız bir yer burası. Yani en azından benim adıma öyle. Ben gerçekten çok seviyorum burayı ve bir an olsun pişman olmadım. Bugünü, bu şartları, bu zorlukları görsem ve o güne dönebilsem yine aynı şekilde burayı seçerdim. Ve bir de kısaca tıp seçmenin artıları ve eksilerinden bahsedeceğim. Hiçbir zaman sayısal olarak tıp dışında başka bir bölüm düşünmedim. Sadece bir ara kısa bir işletme seçsem mi, acaba eşit ağırlık seçsem mi gibi bir düşüncem olmuştu. Ama yine çoğu zaman ağırlıklı olarak tıp istediğim için hani tıpa yönelikti benim düşüncelerim. Tıp seçtiğinizde şöyle bir şey oluyor. Fakülteyi bitirdiğinizde hiçbir zaman işsiz kalmıyorsunuz. Pratisyen olarak yerlerde acilde çalışabilirsiniz. Veya isterseniz TUS'a girip burada bir bölüme yerleşip asistan doktor olarak çalışırken bir yandan maaş alıp işte bir yandan asistan doktorluk yapıp dört beş yıllık gibi bir süre sonunda uzman doktor olabilirsiniz. Tabii bunun için sonrasında iki yılda mecburi yapmak gerekiyor. Hala belli bir kesim tarafından hatırı sayılır bir saygınlığı olduğuna inanıyorum bu mesleğin. Artı olarak çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok yani. Belli bir gelir düzeyiniz oluyor. Sabit bir maaşınız oluyor yani. Belli bir ortalama üstünde yaşıyorsunuz ama hani çok da değil yani. Büyük şehirlere bakıldığında bir asistan doktor maaşıyla veya pratisyen maaşıyla geçinemezsiniz açıkçası. Eksilerine gelecek olursak tıp fakültesi okumak çok stresli ve gerçekten hani çok ağır bir ders çalışma yükü altındayız. Onun sonrasında çok ağır bir çalışma yükü altında kalıyoruz asistanlıkta. İşte Y K S'ye çalıştım, bundan sonra rahat ederim gibi bir, bir düşünceyle kesinlikle tıp fakültesine gelmeyin. Çünkü tıp fakültesinde Y K S'ye çalıştığınızdan daha fazla çalışacaksınız. Şöyle söyleyeyim, A Y T biyolojinin iki haftada bitebileceğini siz tıp fakültesindeyken göreceksiniz. Sonrasında e, asistan doktor olduğunuzda mesai saatleriniz, işte hastalarla, hasta yakınlarıyla ilgilenmek vesaire derken gerçekten yorucu bir süreç ve bu ağır stres gerektiriyor. Benim mesela dördüncü sınıfta midemde ülser vesaire çıkmıştı stajların stresinden ötürü. Doktor nefretine sahip e, güruh var. Hani o yüzden fakülteyi okurken böyle bunları görüp çok üzülüyorsunuz. Çünkü gecenizi gündüzünüze katıp çalıştığınız ve birilerine faydalı olmak için girdiğiniz bu fakülte, içinize taşıdığınız o insani duygulara böyle şeyleri gördüğünüzde gerçekten birazcık hani üzülüyorsunuz. İşte bunun için mi, işte değer miydi vesaire gibisinden bir takım sorgulamalar yapıyorsunuz. Hepiniz yapacaksınız seçerseniz. Sosyal hayatınızı kısıtlayacaksınız maalesef ki. Fakültenin ilk dört yılı gayet de sosyalleşebilirsiniz arkadaşlar. Ama tabii ki diğer bölümlere göre maalesef ki daha az oluyor. Ama yine de hani sosyalleşebileceğinizi söyleyebilirim. Ha bir de son olarak şeyi ekleyeceğim. Bunu eklemeyi unutmuşum. Tıp için diş gelirken mezuna kalmak mantıklı mı diye bir soru gelmişti. Açıkçası bu tamamen size bağlı. Eğer ki mezuna kaldığınızda gerçekten öne çekebileceğinize inanıyorsanız yani kalmaktan bence bir sakınca görünmüyor. Ben bir yıl mezuna kaldım. Tıp geldiği halde tıp için mezuna kaldım ve hiç pişman olmadım çünkü daha iyisini yaptım. İnsan hayatı için bence bir iki yılın çok da bir önemi yok. Siz bu mesleği yıllarca yapacaksınız. Ama mezuna kaldığınızda kalmak ne kadar mantıklı orası birazcık size kalmış. Ama bu seçeceğiniz mesleği yıllarca yapacağınızı, seçeceğiniz fakültede dört yılınızı, beş yılınızı, altı yılınızı geçireceğinizi unutmadan seçmenizi tavsiye ederim. O yüzden iyi düşünün, iyi tercih yapın. Diş gelen sıralamalar kötü sıralamalar değil, öne çekilebilecek sıralamalar. Fakat biz Türkiye'de yaşıyoruz ve her gün ne olacağını bilmiyoruz. O yüzden bu tamamen sizin verebileceğiniz bir karar ve bu konuda kimseye şunu yap bunu yap kesin diyen insanlardan lütfen uzak durun. Çünkü gerçekten bu tamamen sizin vereceğiniz bir karar. Eğer mentaliniz sağlamsa ve gelişen durumlar karşısında ben bozulmam diyorsanız mezuna kalmak gerçekten kötü bir şey değil. İyi yönettiğiniz sürece çok da fazlasıyla başarı getirecek bir süreç. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlarda bekliyorum. Hatta sorular çok fazla olursa belki yeni bir video çekeriz. Bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım keyifle izleyeceğiniz ve fayda görebileceğiniz bir video olur. Hepinizi çok çok öpüyorum. Sevgilerle.